Peki meze kültürünü bize biraz anlatın desek. Bizde var mı? Yani Türk kültüründe aslında meze var mı, meze kültürü?
Ya Türk kültüründe meze yok. Yani bu yıllar önce Ermenilerden başlayan ve sonra da e, bu son yeni trend, Ege mutfağı e, dediğimiz trendde e, Yunanistan'dan buraya doğru gelen bir kültür. Ve yaklaşık bir on beş yirmi yıldır da Türkiye'de çok revaçtadır meze, meze kültürü. Rakı balık deyince artık böyle bir kültür oluştu.
Yani rakı balık keyfini üç şeyle tamamlamak isteseniz rakı balık yanına ne koyarsınız?
Yani rakı balık meze tabii ama biz e, meze deyince çok fazla e, göreceli oluyor. Çok fazla çeşitli girer ama ben rakı derseniz mutlaka bir beyaz peynir ve mutlaka güzel bir lakerda, güzel bir füme de başlanır. Ya kavun diyecekler şimdi, bazıları diyecek kavun saymadı ama ben bu kavunu çok doğru yere koymuyorum rakıda, bilmiyorum, benim açımda öyle.
Nerede olmalı? Bunun bir formülü var mı?
<laughs> Ya kavun meyve, yani meyvedir benim için. E, bu tatlı, e, rakı biraz acı bir tadı var rakının. E, tabii ki şekerli ama acı bir tadı var. Bunu tatlıyla bastırmak, e, kavunla şişirmek yemek öncesi ben çok doğru bulmuyorum. Yani yemek öncesinin kavunun yenilip de şişirmek, e, karnı şişirmek çok da bana e, doğru gelmiyor, bilmiyorum.
Peki salatada